Evet, hepinize merhabalar. yirmi yirmi bir Ekim Perşembe ve Cuma bültenimize hoş geldiniz. Şöyle hafta içinden e, birkaç maçla işte günlük iki maç, toplamda dört ya da beş maç mı yorumladık? beş maç seçmiştim sizlere. Bunun analiz ve yorumlarını yapacağız. Her zaman olduğu gibi mantık çerçevesinde oranlar arayacağız. Tabii maçlarımıza geçmeden önce hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum ve göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Videolarımız olsun, e, aynı zamanda katıl gruplarımız olsun ya da herhangi bir platformda sosyal medya olsun, e, bu dostluk ve arkadaşlığımız tabii birçok kişiyle zaten vardı ama yeni gelen dostlarımızın da ilgisini görmek açıkçası sevindirici oluyor. Sağ olun, var olun, eksik olmayın diyerek bu girişle başlayalım. Tabii hangi maçları seçtik, hangi maçların üzerine durduk bunlara bakacağız ama hafta içi performansımızı da sizlerle olmadığımız dönemi de yorumlayacak olsak pazartesi nokta atışlarla gitmiştik biliyorsunuz. Eee üç maç ele aldım sizlere. Video yorumumuzdaki üç maç tam isabet kazandı. Hatta üç maç tam isabet kazandıdan ziyade direkt olarak kupon tavsiyesi yapmış olduğum, videoda belirtmiş olduğum Sivas Giresun maç sonu bir, Ankaragücü Fenerbahçe iki buçuk üst, Lecce Fiorentina karşı gol var tercihimiz başarılı olmuş oldu beş oranıyla. Tabi bununla kalmadık. Mesela Lecce Fiorentina direkt tek skor tavsiyesi bir birdi benim. Ankaragücü Fenerbahçe yorumladığımız tarzda geçti. Ben Ankaragücü'nün bir golünü bekliyordum açıkçası ama iki buçuk üst goller beklediğimden dolayı bu şekilde oldu. Sivas Giresun'da yine analizlerimiz doğru isabetli olmuş oldu. Katıl gruplarımızda günün maçı olarak Ankaragücü Fenerbahçe'yi dört yüz misliyle düşürerek tavsiye etmiştim. Ee, tek tercihimiz burada iki buçuk üst günün maçı olarak tam isabet gelmiş oldu. Salı günden analizlerimiz doğrultusunda bir bülten geçse de tabi dediğim gibi hani ben temkinli gitmek, pazartesi de aslında aynı şekilde mükemmel çok güzel kazanıldı demiyorum. Temkinli gittik o günde beş oran kazanmış olsak bile. Ee, Salı gününden de Atletico Madrid maç sonu bire yorumladık dar bültende doksan art diyeydi ama ilk yarı bir, bakın videoda yorumlamıştım, özel üstüne basıp basıp bir doksan oran açmış. Değerlendirmeye değer diye belirtmiştim. Yupen maçının golleri çok güzeldi. dört beş gole gidilebilecek maç olduğunu belirttim. En ideal iki buçuk üstü, bu tam isabet geldi. Brighton maçı yirmi beş otuz şut vardı yine. Brighton'dan beklediğimiz oyun, rakibi kendi kalesine göstermeyen bir oyun. Totalinde hani bir tane de atar diye vurguladık ama benim saydığım dört tane net kaçmıştı. Bunda da gelmeyen tercihimiz olduğunu belirtelim. Ama kasa katlama vesaire yapmadık. Yani hep söylerim, çok oynamak, aşırı oynamak değil. Temkinli, sakin, gerekirse haftada iki üç maçı beklemek bile yeterli olabilir. Yani bu mantıkla ilerliyoruz. Bakalım neler olacak. Bu arada chat sorununu çözdük sanırım. Sağda mesajlarınız da gelmeye başladı. Ben de bunları görebiliyorum rahat rahat. Tabi zaten görüyordum ama e, YouTube'dan bakıyordum. Şimdi kullandığımız altyapı platformundan da mesajlarınızı görebiliyorum. Halloldu. Sorunların hepsini çöze çöze ilerliyoruz. Ne yapacağız? Perşembe günü maçlarına geçelim arkadaşlar. Şöyle bir taraftan da yorumlayalım. Mesajlarınızı da okuyacağım bülten içerisinde. Onları da belirteyim. Şimdi bakın.
Şu şekilde Antwerp Oostende maçı var. Baktığınızda ne demiş olabilirim? Az sonra bir demiş olabilir. Evet, yani hani bu dar bültende biraz istatistik anlamında gittim. Hani bazen oluyor ya, telefonun eline almış adam iddaa tahminleri yapıyor. Arkadaşlar Antwerp son işte bilmem kaç maçında bu kadar kazanmış. Bu maçı da kazanır bence. İşte altıda altı iç sahada yapmış. Rakibi de deplasmanda bir defa galip gelmiş bugüne kadar. Ee, size böyle bir analiz sunuyorum. Antwerp şampiyonluğa giden yolda. Hani lider e, şöyle baktığımızda e, yani lider niye li-, pardon e, bir maç eksik, rakibi dört puan önünde, kazanırsa bir puan kalmış oluyor. Lider demeyelim bunu ama oyun anlamında özellikle defansını kapalı tuttuğu sürece, sağlam tuttuğu sürece şampiyonluk yolunda ilerleyebilir diye düşünüyorum. E kendisi aslında bir kırktan fazla oran açmış. O yüzden çok uzatmadan sizlere Antwerp'in galibiyetinin değerlendirilmesini bekleyeceğim. Böyle bir yorumla ilerleyeceğim. Şimdi buna benzer bir maç daha, bakın Fulham maçı. Aston Villa. Şimdi geçen de istatistik maçı olarak önermiştim Fulham maçlarını ama anlatacağım bir taraftan da bu maçı, yani kısa kısa değineceğim. on ikide on bir karşı gol var isabetiyle giden bir Fulham var. Bunun sebebi de nedir? Biliyorsunuz Fulham'ın ligde bulunduğu yer orta seviyelerde, şu an orta sıralarda. Ee, Aston Villa'nın da bulunduğu yere bakarsanız küme düşmenin bir tık üstünde ama şu anda küme düşmelerden bilmem nelerden bahsetme çok, oyunu buna oynuyor demek çok zor. Yani iki galibiyet alsalar ilk beşe girerler bu sefer. Premier Lig öyle bir lig zaten. İlk iki üçteki takımlar kopuyor gidiyor her sezon ama sonraki takımların birbirine puan farkları yakın oluyor. Fakat Fulham bence beklentilerden daha iyi bir oyun oynuyordu sezon başından böyle. Şu son üç dört haftaya giresiye kadar bak oynuyordu. Bunda biraz sıkıntı var gibi. Özellikle defans anlamında. Hani dersin ya, şöyle bir durum. Bu takım her zaman gol atma potansiyeli olan bir takım olacak. Oynadığı futbol olarak, sahaya diziliş olarak, yayılım olarak değil mi? Her zaman bekleyeceksin golleri. Hani izleyenler var mı bilmiyorum maçları ama Fulham'dan böyle zevkli maçlar sizlere gollü maçlar izletiyor. Hani rakibi karşılarken bunu çok güzel yapan takımlar var ya. Böyle dörtlü beşli defans hücuma çıkarken orta sahaları ikili defansı bırakıp çok adamlı ileriye çıkmak. Güzel futbol, zevkli futbol. Ama Aston Villa beklentilerin altında kaldı biraz. Kaliteden bahsediyorum. Kadro kalitesinden bahsediyorum sizlere. Yani hani bana göre mesela Fulham'dan çok daha iyi bir kadrosu var. Hatta Leeds'ten, Bournemouth'tan, Crystal'dan, yani benim beklentim ilk onda falan olabilecek bir Aston Villa'da bekliyorum açıkçası. Fakat baktığınızda son dönemde ya belki puanlamı da alıyorlar. Bir puan falan fena değildir. Mesela Southampton galibiyeti var dört hafta önce. Chelsea'den muhtemelen yenilebilirsin kendisi aslında. Bunu çok baz almıyorum. Chelsea maçını çıkarsa mesela son dört haftada yenilmeme gibi bir istatistiği var. Evet. Ama oyun olarak bir tık sanki beklentilerin altında gibi ilerliyorlar. Hani istatistik anlamda söyleyeyim. Son on iki maçta on bir kaç gol var olan Fulham var. E bu maçta da bir deneyelim. Yine karşı gol var. Ama analizim de aslında buna yorumlanabilir. Yine Fulham'dan açık oyun. Aston Villa'nın gol bulma ihtimali çok fazla. Fulham'dan da bekleriz böyle bir e, Gol. O yüzden diyorum ki karşı gol değerlendirebilir. Bakın oran risklerine göre de bazen istatistik maçlarını size tavsiye ediyorum. bir altmış varına oran açmış. Yani riske değer bir otuz beş bir kırktan gerek yok. bir altmışı görmüşse ben bu riski alırım. Hatta potansiyel bu maçında mesela bir bir bitme ihtimali var. iki buçuk üst ve karşı gol var arasında gidip gelen tercihlerimde genelde bir bir olma ihtimali üzerinde duran maçlara bakarım. O sebeple vara gidiyorum. Diyerek şöyle bir diğer maçımıza geçelim. Zaten Perşembe gününden herhalde Ee, çok fazla yüklenme olabilecek potansiyel bir maç gibi duruyor Barcelona Villarreal maçı. E bekleriz. Yani Barcelona'dan galibiyet bekleriz. Neden galibiyet bekleriz? Herhalde ligle yani Real Madrid arasındaki farkı çok fazla açtırmayacaktır diye düşünüyorum. Ki defansta yine sıkıntı yaşamayan bir Barcelona var. Hücumda zaten Lewandowski hamlesi. Orta sahada çok beğendiğim Pedri, Dembele'yi de o, o ileri üçlünün kanadına koyarsan fazlasıyla etkili olan Barcelona görüyorsunuz. İşte Ferran Torres falan alternatiflerde, rotasyonlarda katkı veriyor ama e, Real Madrid maçı güzel de maçtı. Pozisyon da buldular. Değerlendiremedikleri de vardı. E, yani beraberlik falan da alabilecekleri maçtı ama tabii Real Madrid kalitesi. Ya Real Madrid'de şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finallerde, çeyrek finallerde görüyorsunuz. Ligde böyle büyük maçlarda favori bazen olmasa bile o Şampiyonlar Ligi maçta bir şekilde alıyor abi. Bu da nedir? Teknik direktör başarısı de, tecrübeli kadrosu de, o da önemlidir. Bak kadro tecrübesi her zaman önemlidir. Yani bazen çok iyi oynamak, çok rakibi basmak, çok ofans oynamak, defansı bile çok iyi yapmak sana yetmeyebiliyor. Tecrübe çok farklı bir şeydir ve Real Madrid'de kadro kalitesinden ziyade tecrübe kalitesi fazla. E kadro kalitesi ziyade diyoruz ya, zaten bu ligde potansiyel her zaman şampiyon oynayabilecek yeterlilikte sahip. Ben bunu üst düzey takımlar anlamında yorumluyorum. Yani Münih'e, City'ye, ne bileyim böyle Liverpool seviyesindeki takımlara kıyasla tabii ki de Real Madrid'de e, ligin favorisi olacak. Şimdi biz Barcelona cephesine bakalım. Villarreal'e bakalım şöyle arkadaşlar. Yani Villarreal evet iyi bir dönemden geçtiklerini söyleyebilirsiniz. Osasuna'yı da rahat geçtiler. E, Groeneveld güzel bir performansı vardı orada. E, maça etki etti. Zaten bu sezona damga vuran bir takım. Morales'le birlikte oyuncu daha doğrusu takımdan ziyade. E, Villarreal kimliğine bürünür. Zaten bu ligde dörtte beşte görmeye alıştığımız potansiyelde bir takımdır. Burada oranlara baktım direkt Barcelona'ya kaç oran vermiş diye. bir otuz beş bandında oran var arkadaşlar. Bu dar bültende ideal tercihlere oran yükseltmek adına bence alınabilir düşüncesindeyim. Bazen bu maçları da şu şekilde alıyorum. Neden aldığımı da belirteyim. Çünkü yurt dışında bu oranlar mesela bizde bir otuz beş ise bir elli beş, bir altmışlara kadar çıkabiliyor. Bunu da unutmuyorum. Yani bizi izleyenlerin yarısı yurt dışından izliyor en az. Ya da işte oynuyor, onu bilemem ben. Yani ne yaptığını, ama o sebeple diyorum ki burada Barcelona riski bu oranla atılabilir. Belki iddaa oranları olarak risk atmayabilirsiniz. Onu da ekstra not düşeyim. Ama e, yurt dışında büyük ihtimal bir elliden aşağı değil bunun oranı. O sebeple tavsiye ediyorum. Değerlendirmeye değer görüyorum. Sizlerin de aklınıza yetiyorsa tabii kuponlarda yer verebilirsiniz. Yine şöyle bakalım sakat ve cezalılar arkadaşlar. Son anda bir E, problem. Depay'ın zaten sakatlığı vardı. Bu kadroda yer almayacak. Araujo aynı şekilde. E, Christensen oynamayacak. E, şeyde Villarreal'de Moreno ve Coquelin'in e, sakatlığı var. Önemli diyebileceğimiz eksik. Bunun dışında iki takım da ideal kadrolarla yer alacak. Evet, mesajları en sonunda yorumlayacağım arkadaşlar. Görüyorum, okuyorum da şu anda. En sonunda kısa kısa değerlendirmeler yapacağım. Şöyle maçları yorumlayarak geçelim. Şimdi Cuma'dan Antalyaspor İstanbulspor maçı var ligimizde. Ya bunu niye aldım? Nuri Şahin'in son maçı olabilir ama ben son maçı olmayacağını düşünüyorum. Şimdi ne demek istediğimi az çok anladınız. Bunun sebebi de Antalyaspor'dan değil İstanbulspor'dan kaynaklı. Belki beni izleyenler için defalarca bir tekrar olacak bu. Çok iyi gitti. O Trabzon'a beş attığı maçtan sonra bile bu oyun Antalya'ya başarı getirmez. Nuri Şahin bu şekilde oynatmaya kalkarsa küme düşmeyi oynar demedim. Ama ilk onda falan yer alamaz dedim. Hani herkes Antalya çok mükemmel, ilk üç dört şampiyonluk mu geliyor ki? Hayır abi, değil. Böyle oynatamazsın bu takımı. Hep söyledim sana. Sen City gibi, Münih gibi oynamaya kalkarsan eldeki bu oyuncularla bu kadar koşturtmaya kalkarsan bu takımı, bu takım evet bazen üç dört bir kazanabilir, dört iki kazanabilir ama çok fazla gol yediği maçları göreceksin. Gaziantep'ten mi yemedi, Kasımpaşa'dan mı yemedi, Adana Demir'den üç mü yemedi? Konya'da biraz biraz daha temkinli, biraz daha e, sağlam oynamaya çalışıyor ama bu sefer de takımın kendi özgüveni kayboldu. Böyle de bir kısır döngüye girdiler. Nerede o geçen seneki o yirmi maçlık falan kaybetmeme serileri. Alanya maçı aynı şekilde ki geçen seneyi aratan Alanya varken ondan da üç gol yemek beceri isterdi. Bunu da başardılar. Şimdi İstanbul açısından değerlendirmemiz gereken maç olarak gördüm. Neden? Şu şekilde anlatayım. Alt Lig'den gelen İstanbul'un zaten bu sezon en önemli hedefi küme düşmemek olacak. Ya harakiri bir oyun ne yaptığını bilmeyen bir İstanbul. Ee, bence biraz daha yani tesadüfi galibiyetler. Hani bazı takım mesela beş sefer mağlup olur üst üste ama dersin bir şeyler vaat ediyor. Oyun vaat ediyor. Ben elimde bir veri var, done var. Bu takım bunu oynatıyor ama olmuyor. Ben İstanbul'da bunu göremiyorum. Yani net bir şekilde göremiyorum. Her maçta farklı bir oyun. İşte sürekli bir geçiş hücumu kontra arayan İstanbulspor. Bazı maçlarda becerebilirse gol falan atmaya çalışıyor. Mantıklıdır ya. Bundan çok daha farklı da bir şey oynayamazsın. Dediğim gibi kadro kalitesi zaten elindeki kalite daha fazlasına müsaade etmiyor. Sadece Etemi gibi falan oyuncularla, Topalli gibi e, oyuncularla çok bir şey yapamazsın bence bu ligde. Yani belki devre arası falan müdahale edilirse küme düşmeyebilir diye düşünüyorum. Ama benim için şu anda belki de mesela bir Ankaragücü İstanbulspor'dan daha kaliteli bir takım. Bir Hatay İstanbulspor'dan daha kaliteli bir takım. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hatta Ümraniye, bak Ümraniye oyunu benim için çok daha fazla bir şey vaat ediyor bu ligde. Şimdi gelelim bu maça. Önce bir sakat cezalı kısmına tekrardan bakalım. Endao sakat. Orta sahada zaten Antalya'da biliniyor, oynamayacak. İstanbulspor'da önemli bir eksiklik yok.
Şimdi aynı şekilde yani biz Antalya galibiyeti bekliyorum artık İstanbulspor oyunundan dolayı. Ama dedim ya, Nuri Şahin'e de çok fazla güvenemiyorum. Hani burada ee, yine aynı şekilde takım paldır küldür falan başlatmaya kalkarsa potansiyel gol yeme ihtimali de artabilir Antalya'nın. Ya da e, bu şekilde bir oyunu olursa şeyin, e, siz söyleyin bunu, şeyin İstanbulspor'un, onlar da belki harakiri duran top arıyorlar sürekli. Ortadan at ileri falan gol bulmaya çalışıyorlar mesela. O şekilde bir belki bir gol bulur karambolden yine. Çünkü akan oyunda falan İstanbulspor'un golünü beklemek çok zor. Neyi yorumlayacağım? Ev sahibi bir buçuk gol üstüne bir altmış civarı oran açmış. Çok güzel duruyor. Bak güzel duruyor. Bu riske değer bugün için. Bu maç için Cuma gününden dar bülten, kısıtlı bültende bence bir altmış oran riskine değer. E Antalya bunun paralelinde galip de gelebilir. Dileyenler maç sonu birdir. bir elli üç şu anda güzel vermiş. Hatta belki maç günü bir kırk beş lira düşer mi? Süper Lig'de bazen yakalıyoruz böyle oranları ama bu ortada bir maç, biraz daha oran riskler açısından düşmeyebilir ama bir elli üç güzel açmış maç sonu bile. Dediğim gibi Antalya'nın en az iki gol atarak kazanmasını beklediğim bir maç. Analizlerim doğrultusunda bu değerlendirebilir. Yüksek oranı bak, handikapa iki altmış oran açmış. Sistem kuponlarına falan değerlendirebilir miyim? Risk atabilir miyim? Ee, olabilir. Yani mantıklıdır bu riskle gitmek. iki altmış oranı nereden buluyorsun mesela? Bunu da risk atılabilecek muhtemel senaryodan bir tanesidir diyerek artık bir diğer maçımızla noktalayalım. Şöyle Cercle Bruges Charleroi maçı Belçika'dan. Şimdi burada ne alabiliriz? Şöyle bakalım arkadaşlar. Ya geniş bülten olsaydı mesela cumartesi pazar bülteni size yorumluyor olsaydım bu maça çok fazla bulaşmazdım. Net bir şekilde söyleyeyim. Alma sebebim, değerlendirme sebebim de e, Charleroi ve Cercle'ın oyununa güvendiğimden dolayı aldım sizlere. Ben bu ikisi maç yapıyor. Ben bu maçı cuma gününden izlemeyeceğim mesela. Ama Charleroi ya da Cercle'ın Genk, Antwerp olsun, Kulüp Brugge olsun, Saint Julius olsun, bu takımlar oynadığı maçları Gent olsun ya da geçen seneden bu yana denk getirdiğim zaman izliyorum. Çünkü biliyorsunuz Belçika Ligi'nden de önemli, önemli çıkarımlar yapmaya çalışıyoruz. O yüzden yine baktığınızda mesela Cercle evinde geçen sene özellikle tipik bir iç saha takımıydı. Çok güzel performanslar sergiliyordu. Kolay kolay da mağlup olmamıştı herhalde. Kendi bünyesindeki takımlara nazaran analiz ediyorum. Yani bir Kulüp Brugge gibi değil. Cercle Brugge'ü yorumluyorum burada. Ama bu sene belki iç sahada biraz daha beklenenin altında kaldı. Fakat şu açıdan bakarsan altı maçta iki galibiyet aldı. Ama altı maçta bir defa mağlup oldu kendisi aslında. Ya performans, ciddi anlamda performans gösteren bir takım iç sahada. O yüzden bunun bir golüne güveniyorum. Cercle'ın atabileceği maç genelinde bir gole güveniyorum. Fakat elimizde bir veri daha var. Charleroi'nun e, bizim kim aldı bunu? Galatasaray yöneticilerinden bir tanesi satın aldı değil mi bu takımı? Yanılmıyoruz bu konuda. Evet.
Ya bu da potansiyel sürpriz yaratabilecek bir takım. Yani çok oyun kalitesi, oyun mantalitesi, diziliş açısından bana yani elimde net veriler oluşturmayan bir takım. Bak Anderlecht'e gitti bir sıfır yeni deplasmanda. Çok güzel. E kendisi asas Liège'e yenildi bu sefer. Kortrijk'le iki iki berabere kalıyor. Sint-Truiden deplasmanda iki bir mağlup oluyor. Ya da Westerlo iki üç yeniliyor. Ya da Leuven'e gidiyor deplasmanda iki gol atıyor. Ama ne var elimizde? Oynadığı maçları baz alırsanız açık futbol. Geniş alanda oynanan futbol. Defansla hücum oyuncuları arasında geniş boşluklarla ilerleyen bir takım. Mesela Fenerbahçe'nin oyunu baz al. Düşün, gözünde canlandır. Hani defansı çok öne çıkarıyor da bir offside tuzağına düşürmeye çalışıyor ya. Ee, Fenerbahçe. Bunun tam tersini düşün. Bunlar da defansı çok geride kurarak, hücumu çok ileride kurarak geniş alanda top oynuyorlar. E bu ne oluyor? Atma ihtimali olduğu kadar yeme potansiyeli de yüksek bir takım. Yani size neyi burada anlatmaya çalışacağım? Ee, kaç gol var ihtimaline. Değerlendirilebilir mi? Bence bu maç bünyesi dar bültende alınabilir. Tekrar vurgulamak gerekirse cumartesi pazar bülteninde ben bu maça değinir miydim? Yok. Kuponlarıma falan öyle e, ideal olarak koyabileceğim bir maç değildi. Kofi Charleroi'da sakatlığı devam ediyor. Bunun dışında iki takımda da önemli eksikler olmayacağını vurgulayalım. Şöyle arkadaşlar kupon tavsiyesi yapalım. Mesajlarınıza da değinmeden geçemeyeceğim. Çok güzel mesajlar atmışsınız. E, kupon tavsiye olarak da sizlere yorumlayacağım. İbrahim Çaça, değerli dostum hoş geldin tekrardan. Her zaman burada zaten sağ olsun. Birkan Çukur, Ramazan Bıyıklı, Şakil Esto, Erdinç sağ olun, teşekkürler. Ali Gencer eyvallah. Gökhan Topçu, çok güvendiğin iki maç versen çok güzel olacak demiş. Vallahi çok güvenemiyorum Gökhan Topçu, veremiyorum. Güçlü İrtem teşekkürler. Cengiz Yıldız, Selçuk Altay. Cengiz bu arada kanalımızın yöneticisi, bilmeyenler için tekrar hatırlatalım. Serkan Otuk eyvallah. Gökhan Polat. Ee, Şakir Öz'de dar bültende büyük maçlarda şike oluyor hocam demiş. Hayır, büyük maçlarda şike olmuyor. Paranın döndüğü her şey, yöndüğü yerde her şey olur. Bu ayrı konu ama dar bülten şu şekilde. seksen maç arasından size üç dört maç seçiyorum cumartesi günleri. Benim en ideallerim oluyor. Ama dar bülten ne oluyor? Elimizde altı yedi maç oluyor. Ben bunlardan ikisini üçünü seçiyorum. Yani bana göre mesela Brighton maçını ben alır kasa katlamaya koyar mıyım? Koymam. Hayatta koymam. Her Premier Lig maçıysa kasa katlamamı almam. Ama dar bültende ne oluyor? Brighton alabilire gidiyoruz. Kasa katlama olmasa bile de kuponda yer verebiliyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Benim için alternatiflerin çok olduğu geniş bültenler daha ideal bültenler oluyor. Dar bültende ise mesela bu maçları yorumladık sadece. O sebeple diyorum yani benim mesela kendi maçımdan söyleyeyim, yanılma payım daha fazla artabiliyor dar bültenlerde. Ama çok güzel mesela pazartesi de geldi. üçte üç geldi. Çok güzel oranlar geldi. Dar bültende de oran risklerini arttırabiliyoruz. E çoğu zaman onda da başarı yakıyoruz ama benim başarı kısası, kısasım genelde beşte üç dört yapmak değildir. Geliyorsa full gelsin. E, böyle günleri çok fazla yaşadığımız için ben bunları baz alıyorum kendime.
Enver Yıldız hoş geldiniz. Başka okumadığım mesajlar var mı? Erdinç dondu yayın düzel düzelir. Yenileyin arkadaşlar. Bazen canlı yayında donmalar olabilir. Ee, çarşamba günü için kasa katlama maçı olacak mı hocam? Bol, şans, bol şanslar demiş. Ee, kasa katlama olmaz çarşambadan ama şöyle bir saat beş oldu. Bir kupon tavsiyesi ya da bir şey yapabilirim. Onu söyleyeyim. Biliyorsunuz böyle değerlendirilebilecek muhtemel. Mesela dört yüz birim pazartesi önerdim ama salı birim olarak önermedim. Yani hani bazen böyle ters gelebilecek maçları içime doğuyor. O yüzden kasayı bozmak istemiyorum katıl gruplarımızda da. Sersil beni yaktı hocam, siz de yakmasın demiş. Canımız sağ olsun. Ee, Mehmet Eren tamam. Şekil Esto kusura bakma ya. Şakil diye bir lig ne vardı bizde de. Ee, kusura bakma. Ee, Şekil Esto diye okula, okuyalım. Aklımda öyle bir e, şey kalmış. Kullanıcımız vardı bir tane daha Şakil diye. Şekil Östo tamam düzelttik. Sıkıntı yok. Bundan sonra Şekil Östo. Abi çok zor nickler ya. Şekil de geç yani. Şekil Esto ne? <laughs> Evet. Daha da fazla bir şey diyeceğim. Ha, kupon tavsiyesi arkadaşlar. Bakın Antalya güzel duruyor. Ee, şöyle bir günün kombini yapalım. Mesela Antwerp ile Antalya kombinlerim. Ee, iki günden birer tane seçerim. iki yirmi oran. Fena değil. Riske değer mi? Değebilir. Ya da ne yaparsın? Perşembeye ayrı, Cuma'ya ayrı kombinlersin. Ya da mesela Barcelona ile Antalya'nın ev bir buçuk üstünü alırsın bu sefer. Ee, Cuma günden bir kombin yaparsan. Cuma değil pardon, Barcelona hangi gündü? Heh, Salı ve Perşembe ve Cuma'dan yine bir kombin yaparsın. Yine iki yirmi oran bulursun. Bunlar zaten yorumladığımız ideal seçenekler. Alternatiflerini alabilirsin. Handikap dediklerimize tekli atabilirsin. Yani hep söylerim maç sonu bir dediğimiz e yüksek oran yüksek. Benim bir dediğim handikap al. Daha ideal daha ideal. bir dediğime çifte şans al bu seferde. Ya da iki buçuk üst dediğime üç buçuk üst girebilirsin. Bak bunlar sizdedir. Önemli olan nedir? Analiz ve yorum kısmıdır. Eupen maçı. E yüksek oran yüksek oran maç kaça gitti en son? dört iki miydi? altı gole gitmiş. Dedim ki ben dört beş gol olabilir maçta. E iki buçuk üst, üç buçuk üst, dört buçuk üst, beş buçuk üst hepsi gelmiş oluyor. Burada analiz ve yorum kısmı önemlidir. İlla ki benim ağzımdan bunların çıkması da gerekmiyor. Ee, bunları bir kez daha vurgulamak isteyeyim. Biz yine katıl gruplarımız üzerinden değerlendirmelerimizi yaparız. Farklı farklı. Beğenileri unutmadık değil mi arkadaşlar? Beğeniler önemli. Valla e, hatırlatmadım herhalde video başında da hatırlatmasak da düşük kalıyor. Bu çalışmaları daha fazla artırabilmemiz için bunlar önemlidir. Attığınızda düşünüyorum. Sağ olun. Var olun, eksik olmayın. Ee, çok uzatmayalım yayını. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına umarım güzel, şanslı, kazançlı bir Perşembe Cuma'yı geçirip en azından Cumartesi Pazar için yine altyapımızı oluşturabiliriz. Zaten kasalar güzel. Orada da yine birimleri tek tek not alıyorum. Sizlere e, paylaşacağım arkadaşlar. Böyle onu da belirteyim tekrardan. Hesap kitap ortada abi. Ne yaptığımız ortada. Tekrar diyoruz, çok kazanan değil, bilinçli, sabırlı, mantıklı, sistemli oynayan ama o maçları da gelebilecek muhtemel baş, maçları da bulan kazanır. Bizimle yol arkadaşlığı yapan herkese bu yüzden teşekkür ederim. Sonraki bültenleri tekrar etmeyelim. Görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.